Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde birim çembere ait bölgelerdeki trigonometrik fonksiyonun işaretlerini ve sıralama e, konusunu işleyeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Bir birim çember çiziyorum. Bakın şöyle büyük bir birim çember çiziyorum. Bu birim çemberde hemen işaretlerimizi gösterelim. Bakın yatay olan kimdi? E, kosinüs ekseniydi. Dikey olan kimdi? Sinüs ekseniydi. Peki o zaman birim çemberimizi şöyle çizelim. Şimdi burası neydi? Birinci bölgemizdi. Bakın burası bizim ikinci bölgemizdi. Burası üçüncü bölgemiz. Burası da dördüncü bölgemizdi. Şimdi birinci bölgede şöyle düşünelim. Bakın burası eksi kosinüs yazalım buraya. Buraya da eksi sinüs diyelim. Şöyle eksi sinüs eksi kosinüs şeklinde ifade edelim. Yani burası pozitif. Yani burası pozitif. Birim çemberimiz bir, bir, eksi bir, eksi bir. Şimdi gelelim sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjantların işaretlerine bakmaya. Şimdi birinci bölgede ne dedik? Bakın sinüs x sıfırdan büyük. Çünkü pozitif gördüğünüz gibi. Kosinüs x'e de bakın. Kosinüs x de nedir? Sıfırdan büyüktür. Tanjant ve kotanjant ifadesi biri sin bölü kos, diğeri kos bölü sin olduğu için yani bu iki pozitif ifadenin birbirine oranı yine ne olacak? Pozitif olacak. Aynı şekilde kotanjant x ifadesi de sıfırdan büyüktür. İkinci bölgemize geliyoruz. İkinci bölgemizde sinüs ifadesi gördüğünüz gibi pozitif sinüs x, kosinüs x ifadesi bakın nedir? Eksidir. Yani kosinüs x sıfırdan küçüktür. O halde tanjant sıfırdan küçük, kotanjant nedir? Sıfırdan küçüktür. Üçüncü bölgemizde hem sinüs hem de kosinüsün işaretleri sıfırdan küçük, yani negatif. O zaman sinüs nedir? Sıfırdan küçük. Kosinüs x nedir? Sıfırdan küçük. O halde tanjant ve kotanjant ifadesi ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Çünkü biri sin bölü kosun oranı, diğeri de nedir? Kos bölü sinin oranıdır. Dördüncü bölgemiz ve son bölgemiz. Bakın sinüs burada sıfırdan küçüktür. Kosinüs nedir? Sıfırdan büyüktür. Tanjant ve kotanjant ifadeleri de biri eksi diğeri artı olduğu için oranları ne gelecek? Sıfırdan küçük gelecek. Şimdi gelelim şöyle bir örnek verelim. Mesela diyelim ki sinüs üç yüz. Sinüs üç yüz ifadesi hangi bölgede? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede, dördüncü bölgede sinüsümüz nedir arkadaşlar? Negatiftir. O zaman işaretimiz bakın gayet net.
Peki sinüs iki yüz diyelim. Sinüs iki yüz derecelik bir açı hangi bölgede olacak? Üçüncü bölgede olacak. Üçüncü bölgede nedir sinüsün işareti? Eksidir. Peki tanjant otuz diyelim. Tanjant otuz birinci bölgede. Bakın birinci bölgede işaretimiz nedir arkadaşlar? Eksi, artıdır. Peki o zaman bir örnek daha tanjant yüz elli diyelim. Tanjant yüz elli ikinci bölge. İkinci bölgede tanjantın işareti nedir? Eksidir. Mesela şöyle bir örnek vermiş olsaydı. Diyelim ki tanjant altı yüz kırk derece. O zaman ilk yapacağımız şey bu altı yüz kırk derecenin esas ölçüsünü bulmak. E o zaman bulalım. altı yüz kırkı üç yüz altmışa bölüp kalanımızla ilgilenelim. Kalanımız ne gelecek arkadaşlar? Çıkarıyorum sıfır, sekiz, iki yüz seksen derece. Yani aslında biz tanjant altı yüz kırk yerine tanjant iki yüz seksen derecelik açının hangi bölgede olduğuna bakmamız yeterlidir. O zaman hemen bakıyoruz. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede tanjantımızın işareti nedir arkadaşlar? Eksidir. Gelelim sıralamalar kısmımıza. E, kim kimden daha büyük? Burayı birazcık açalım şöyle. Şimdi daha iyi akılda kalsın ve öğrenilsin diye. Şimdi bir koordinat sistemi çiziyorum. Birim çemberimi yerleştireceğim. Bakın. Şöyle birazcık büyük çizelim. Şimdi sinüs için konuşalım. İlk başta hepsi için tek tek yorum yapalım. Ne kadar kolay olduğunu göreceğiz. Şimdi otuz derecelik bir açı yapıyorum. Birinci bölge için konuşalım. otuz derecelik bir açı yaptım. yetmiş derecelik bir açı yapıyorum. Bakın sinüs eksenindeki uzunluğunu hesaplayalım. Yani görelim şöyle gözümüzde. Bakın şurası otuz derecelik açının sinüs eksenindeki görüntüsü burası. Bakın yetmiş derecelik açınınki burası. E o zaman şöyle diyebiliriz. Sinüs yetmiş, sinüs otuzdan daha büyüktür. Peki bir birim çember daha çizelim. Bakın hemen şuraya şöyle bölgelerimizi inceleyelim. İkinci bölge için konuşmuş olalım. Bakın ikinci bölge için de şöyle yüz derecelik bir açı yapmış olalım. Yani şuradan bakıyoruz açımızı unutmayın. yüz derecelik bir açı. Bir de yüz elli derecelik açı yapmış olalım. Bakın bunların sinüs eksenindeki görüntülerine bakalım. Hop, yüz derecelik açının görüntüsü bakın burası. yüz elli derecelik açının uzunluğu da burası. Yani şunu söyleyebiliriz. Sinüs yüz daha büyüktür sinüs yüz elliden. Şimdi üçüncü bölge için incelememizi yapalım. Bir birim çember çiziyoruz. Bakın yine açılarımızı belirleyelim. Mesela kaç derecelik, yani şuradan gelen iki yüz derecelik bir açı ve devamında iki yüz elli derecelik bir açı olsun. Şimdi yine bunların Hemen eksenlerdeki uzunluklarına bakarsak bakın iki yüz ellilik, bakın iki yüzlük. Ama burası sinüs için negatif olan eksendi. O zaman şöyle diyoruz. Sinüs iki yüz daha büyüktür sinüs iki yüz elliden. Bir tane daha çizelim sinüs için daha iyi anlaşılsın. Her bölgeyi, bölgeyi ayrı ayrı incelemiş olalım. Bakın bir birim çemberimi çizdim yine. Dördüncü bölge için üç yüz derecelik bir açı yapalım. üç yüz otuz olsun. Bakın nereden geliyor? Tabii ki şöyle dikkat ona. Bir de üç yüz derecelik açı yapmış olalım. Şimdi üç yüz otuz derecelikle üç yüz derecelik açının eksendeki uzunluğuna bakalım. Bakın üç yüz otuz derecelik, bakın üç yüz derecelik açının uzunluğu. E o zaman şunu söyleyebiliriz. Burası negatif eksen olduğu için yani sinüs üç yüz otuz daha büyüktür sinüs üç yüz. Şimdi burada şöyle de düşünebiliriz. Sinüs için burası sinüs eksenidir. doksan derecelik açı yaptım. Bakın sıfır, doksan, yüz seksen derece, iki yüz yetmiş derece ve üç yüz altmış derece. Aynı şekilde hepsine yazayım. sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış. Bakın sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış. Bakın sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış. Şimdi ilk grafiğimize bakalım. Sinüs, sinüsün doksana yaklaştıkça birim çember olduğu için burası, bakın şunları da yerleştirelim. Burası birdir. Sinüs doksandaki değeri maksimum alacağı değer birdir. O zaman bire daha yakın olan daha büyük olacak. Çünkü sinüsün sıfır değeri neye eşit olacak? sıfıra eşit olacak. O zaman doksana yakın olan, yani bire yakın olan daha büyüktür. İkinci bölge için bakıyorum. Yine bakın burası doksanda bir, yüz seksende sinüs için sıfırdır. O zaman bire yakın olan daha büyük olmuş olacak. Üçüncü bölge için aynı şekilde bakın burası sinüs için eksi bir, burası sıfır görüntülerinden bahsediyorum. Bakın iki yüze yakın, yani özür dilerim sıfıra yakın daha büyüktür. O zaman iki yüz sıfıra daha yakın olduğu için daha büyük olacak. iki yüz elli eksi bire yakındır. Dördüncü bölge için aynı şekilde bakın sinüsün üç yüz altmış değeri sıfırdır. iki yüz yetmiş değeri eksi birdir. O zaman sıfıra yakın olan daha büyük olacak. Gördüğünüz gibi sıralamalarını sinüsün bu şekilde yapabiliriz. Aynı şekilde bakın kosinüs için de bölgelerimizi inceleyelim. Sonra da tanjant kotanjant için bakalım. En sonda da bunları harmanlayıp sıralamaları nasıl yaptığımızı pekiştirmiş olalım. Bakın hemen birinci çemberim, e, birim çemberimi çiziyorum.
Birim çemberimizi çizdik şöyle. Bakın kosinüs için atıyorum otuz, atıyorum elli derecelik açı yaptım. Birinci bölge için konuşuyoruz bakın arkadaşlar. Şimdi otuz derecelik açının kosinüs eksenindeki uzunluğu burayken kosinüs elli derecelik açıda uzunluk bakın bu kadar çıktı. Yani o zaman şöyle söyleyebiliriz. Birinci bölge için kosinüs otuz, kosinüs elliden büyüktür. Yani açısı küçük olan her zaman daha büyüktür. Tabii bunu kimin için söylüyoruz? Birinci bölge için söylüyoruz. İkinci grafiğimizi, ikinci e, koordinat sistemimizi çizelim. Yine birim çemberimizi oluşturuyoruz. Bakın ikinci bölgede seçelim açılarımızı. Bir yüz derecelik açı yapmış olalım. Bir yüz elli derecelik açı yapmış olalım. Ve bunların eksenlerdeki uzunluklarına bakalım. yüz elli derecenin uzunluğu burayken yüz derecenin uzunluğu bakın burası. O zaman şunu söyleyebiliriz ve genelleme yapabiliriz. Kosinüs, kosinüs burası negatiftir arkadaşlar. Negatif eksenidir kosinüsün. Yani kosinüs yüz daha büyüktür kosinüs yüz elliden. Geçiyorum. Yine genellememizi yapabiliriz burada tabii ki. Üçüncü bölgemize. Üçüncü bölge için yine bir birim çember çiziyorum. Bakın tane tane tek tek bütün bölgeleri inceliyorum. Aklınızda bütün şüpheleri gidermek istiyorum. Bakın üçüncü bölge için hemen şöyle ve şöyle kaç derece olsun? üç yüz derece düzelttim, özür dilerim. iki yüz derece ve iki yüz elli derecelik açılar yapmış olalım. Şimdi bunları kosinüs ekseninde uzunluklarını inceleyelim. Bakın iki yüz derecenin uzunluğu burayken iki yüz elli derecenin uzunluğu burasıdır. O zaman yine bir genelleme yapabilirim üçüncü bölge için. Kosinüs iki yüz elli her zaman büyüktür kosinüs iki yüzden. Bir dördüncüsü, bir dördüncüsü bakın koordinat sistemimi çiziyorum. Bakın dördüncü bölge içinde açılarımızı belirleyelim. Ne diyelim? Bir üç yüz otuz derecelik açı yapmış olsun. Bir de üç yüz derecelik açı yapmış olsun. Tabii ki bunlar nasıl geliyorlar? Bu şekilde. Peki bunların hemen eksendeki uzunluklarına bakalım. Bakın burası üç yüz otuzluk uzunluk. Bakın burası da üç yüzlük uzunluk diyelim. Yani pozitif olduğu için kosinüs üç yüz otuz kosinüs üç yüzden daha büyüktür. Aynı şekilde şöyle inceleyelim bakın bir de. Burası birinci bölge sıfır, doksan, açıları yazıyorum yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış. Bir de şöyle düşünelim dedim. sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış. Bakın sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış. Şimdi kosinüs için konuşacak olursak birinci bölgeye bakalım. Kosinüs sıfır derece bir değerine, görüntüsüne eşittir. Kosinüs doksan ise sıfır görüntüsüne eşittir. bire yakın olan daha büyüktür. Bakın ikinci bölge kosinüs sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış dereceler için. Şimdi hemen bakıyorum. doksanda kosinüs neydi? sıfırdı.
Kosinüs yüz seksende neydi? Eksi birdi. O zaman sıfıra yakın olan daha büyük olacak. Üçüncü bölge için bakın hemen yerleştirelim. Ee, şimdi burası kosinüs yüz seksende eksi birdi. Değeri iki yüz yetmişte nedir? Sıfırdır. O zaman sıfıra yakın olan daha pozitif, yani sıfıra daha yakın olan daha büyük olmuş olacak. Bir diğer son bölgemiz ise bakın kosinüs sıfırda birdir. Kosinüs iki yüz yetmişte sıfırdır. O zaman bire yakın olan daha büyük olacak. Bu şekilde de aklınızda kalsın. Evet, şimdi tanjant ve kotanjant sıralamalarımızı inceleyelim. Bakın birinci bölge için hemen tanjanttan başlayalım. Örnek veriyorum. otuz derecelik bir açı ve elli derecelik bir açı. Arkadaşlar otuz derecelik açının görüntüsüyle, uzunluğuyla elli derecelik açının uzunluğunu kontrol edelim. Birinci bölge için bakın şurası otuzdur, şurası ellinin uzunluğudur. O zaman birinci, e, özel birinci bölge için şunu genellemesini yapabilirim. Tanjant elli aynı sinüs gibi tanjant otuza her zaman, e, tanjant otuzdan her zaman büyüktür. İkinci bölge için bakın yüz derecelik bir açı yaptım farz ediyorum. yüz yirmi derecelik bir açı yaptım farz ediyorum. Bakın yüz derecenin yüz derecenin görüntüsü hop şurayken şöyle indirelim biraz daha. Bakın yüz yirmi derecenin görüntüsü şurasıdır. yüz yirmilik görüntü. Bakın yüz, yüz derecelik uzunluk, uzunluk diyelim. Yani o zaman burada da negatif olduğu için şöyle bir sıralama yapacağız. Yani tanjant, tanjant yüz yirmi daima büyüktür tanjant yüzden. Üçüncü bölge için bakın. Görüntü hemen şöyle, özür diliyorum, bir açı aldım. Kaç alalım? iki yüz derece. Kaç alalım? iki yüz yirmi derece. Bakın iki yüz derecenin görüntüsü yani uzunluğunu, bir de iki yüz yirminin uzunluğuna bakalım. iki yüz derecenin uzunluğu bakın şurayken iki yüz yirmi derecenin uzunluğu şurasıdır. Yani şurası iki yüz yirmi ve burası pozitif olduğu için bakın o zaman bunu da şöyle ifade edebiliriz. Ne diyelim? Tanjant iki yüz yirmi her zaman büyüktür tanjant yüzden. Tanjant iki yüzden. Şimdi dördüncü bölge için tanjant için son bölgemiz olsun. üç yüz derecelik açı yaptım bakın. Şurası. Bakın bir de kaç derecelik? üç yüz otuz derecelik açı yapmış olalım. Bakın şurası üç yüz otuzun gördüğü. Bakın şurası da üç yüzlük, yani daha küçük ama negatif. O zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz. Tanjant üç yüz otuz büyüktür tanjant üç yüzden. Şimdi kotanjanta bakalım arkadaşlar. Bakın birinci bölge için inceleyelim. Bir seksen derecelik açı yaptık. Bakın görüntümüz burası. Şöyle seksen yazayım. Bakın bir de elli derecelik açı yapalım. Uzunluğumuz nere oldu? Burası oldu. O zaman kotanjantta kosinüs gibi birinci bölgede ne olacak? Açı küçüldükçe daha da büyümüş olacak. Kotanjant seksen diyelim. Şimdi geldim ikinci bölge için. İkinci bölgede bakın yüz derecelik bir açı ve uzunluğumuz burası. Bakın yüz elli derecelik bir açı. Gördüğünüz gibi uzunluk burası. Bunun için de şunu söyleyebiliriz o zaman. İkinci bölge kim daha büyük? yüz elli daha uzun. Ama ikinci bölgede kotanjant nedir? Negatiftir. O zaman şöyle diyorum. Kotanjant yüz her zaman büyüktür kotanjant yüz elliden. Unutmayalım. Bölgelerdeki işaretlerine dikkat ediyoruz. Bölgelere göre değişiklik gösteriyor. Üçüncü bölge için bakın iki yüz derecelik bir açı. Hemen görüntüsünü buradan alıyorum. Bakın uzunluk iki yüz yirmi derecelik bir açı. Bakın iki yüz yirmi derecelik açının görüntüsü burası. O zaman şöyle diyoruz. Büyük olan daha büyük. Yani kim daha uzundu? iki yüzlük daha uzundu. Evet, iki yüzlük. Kotanjant iki yüz daha büyüktür kotanjant iki yüz yirmiden. Bakın sonuncuda da kotanjant dördüncü bölgede üç yüz otuz ve üç yüz derecelik açı yapmış olsun. üç yüz otuzun gördüğü yer daha uzun ama dördüncü bölgede negatif olduğu için o zaman son olarak da kotanjant üç yüz daha büyüktür kotanjant üç yüz otuz diyeceğiz. Şimdi örneklerimize geçmeden önce şundan bahsedelim. Diyorum ki not olarak bakın alfa ve beta doksan dereceye birbirini tamamlayan açılar olsunlar. O zaman sinüs alfa kosinüs beta'ya, tanjant alfa kotanjant beta'ya, sekant alfa ise kosekant beta'ya eşit olacak. Yani ne demek istedim? Şunu söylemek istedim. Birbirini doksana tamamlayan e, ifadelerde. Yani sinüsün atıyorum otuzu kosinüsün altmışına ya da tanjantın otuz derecesi kotanjantın altmış derecesine ya da sekantın otuz derecesi kosekantın altmış derecesine eşit olacak. Ama şunu söyleyemem. Sinüsün otuz değeri tanjantın altmış değerine eşit olmaz. Sadece sinüs kosinüsle, tanjant kotanjantla, sekant da kosekantla birbirine eşit olacak. Peki bunu sadece birinci bölge için mi? Hayır, ikinci bölge için de söyleyebiliriz ama işaretlerine dikkat ederek. Üçüncü bölge için de söyleyebiliriz ama işaretlerine dikkat ederek. Aynı şekilde dördüncü bölge için de işaretlerine dikkat ederek bunları söyleyebiliriz. Bunları daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Peki, şimdi sıralama yapmadan önce bunları söyledik. Bir de sıralama yapalım. Diyelim ki mesela Sinüs örneğin aynı olmak zorunda değiller. Sinüs otuz, sinüs yetmiş, bir de ne diyelim kosinüs on derece. Şimdi bunların sıralamasını yapabilmem için hepsini aynı türe çevirmem lazım. Ya hepsini sinüse çevireceğim ya da hepsini kosinüse çevireceğim. Tabi burada bir tane kosinüs on olduğu için bunu çevirmek daha kolaydır. Yani sinüs otuz, sinüs yetmiş, bu da nedir? Sinüs seksendir. Artık sıralamamı yaparsam birinci bölgede açısı büyük olan daha büyüktür. O zaman sıralamamı bu şekilde yapacağım. Şimdi de tanjantla sinüs arasında ya da kotanjantla kosinüs ya da e, sinüs arasında bir e, bağlantı kuralım. Bakın diyelim ki sinüs seksen dokuz derece mi daha büyük, tanjant kırk beş derece mi daha büyük? Hemen bakın bir koordinat sistemi çiziyorum. Birim çemberimi yerleştireceğim ve çok rahat bir şekilde kimin kimden büyük olduğunu anlayacağız. Bakın birim çemberimizi çizdim. Tanjant eksenimi hemen x eşittir bir doğrusunu çizdim. Şimdi hemen bakalım. kırk beş derecelik bir açı yaptığımda tanjantta, bakın kırk beş derecelik bir açı yaptım. Şimdi bu açının geldiği yer gördüğünüz gibi burası. Ve tanjant kırk beşin görüntüsü neye eşit olmuş olacak? bire. Peki sinüsün seksen dokuzuna bakalım. Sinüs seksen dokuz. Sinüsün seksen dokuzu dediğimiz şey hala bire varamadı. Neden? Çünkü sinüs seksen dokuz ifadesi sinüs doksanda anca bire ulaşmış olacak. Yani burası. Sinüs seksen dokuzluk bir açı yaptığımda bakın görüntü hala bire gelememiş oldu. O zaman şunu söyleyebiliriz. Tanjantın kırk beş değeri nedir? birdir. Ve tanjant dediğimiz e, fonksiyon eksi sonsuzla artı sonsuz aralığında değiştiği için o zaman biz şunu söyleyebiliriz. Tanjant kırk beş ifadesi birim çemberi sallamaz, deler geçer. Sinüs ve kosinüs ifadesi ise birim çemberin içerisinde tıkalı kalmıştır diyebiliriz. O zaman tanjantın kırk beşi bir ve kırk beşten açı ne kadar büyürse o kadar da değeri büyümüş olacak. Yani tanjant kırk beş ifadesi nedir arkadaşlar? Sinüs seksen dokuz ifadesinden daha büyüktür. Şimdi kosinüslü ve kotanjantlı bir değer yazalım. Örneğin kosinüs bir ifadesi olsun. Kotanjant kırk beş ifadesi olsun. Bakın birim çemberime çiziyorum hemen. Birim çember üzerinde gösterelim. Bakın kotanjant eksenini de gösterelim. Neydi kotanjant ekseni? Y eşittir bir doğrusu. Peki hemen şimdi kırk beş derecelik bir açı yapalım. kırk beş derecelik bir açı kotanjant için.
Bakın kırk beş derecelik bir açı yaptım. Kotanjantın kırk beş derecelik açının görüntüsü nereye gelecek? bire. Peki yani uzunluk burası. Şimdi kosinüs için bir derecelik bir açı yapıyorum. Bakın bir derecelik açı yaptığımda nereye geldi? Bakın hala birden küçük. Çünkü kosinüs sıfır ifadesi neye eşitti? bire eşitti. O zaman şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kotanjant kırk beş ifadesi de kimden büyüktür? Kosinüs sıfır ifadesinden, yani bir ifadesinden düzeltiyorum, daha büyüktür. Son örneğimiz olarak da bakın e, A sinüs on, B kosinüs yirmi, C tanjant iki yüz elli, D kotanjant yüz elli değerlerine küçükten büyüğe doğru sıralanışını bulalım. Şimdi arkadaşlar birim çemberimi çizdim. Bakın tanjant eksenimi gösterdim. Kotanjant eksenimi gösterdim. Bakın şuradan on derecelik bir sinüs on için bir açı çizdik. Şimdi bunun görüntüsü neresi olacak arkadaşlar? Bakın tabii ki şurası sinüs on olacak. Peki kosinüs yirmi için bakın gördüğünüz gibi şuradan aşağı doğru iniyorum. Bakın şu nokta, o zaman şuraya kadar kosinüs yirmi olarak ifade ediyorum. Gelelim şimdi kotanjant yüz elli. Bakın kotanjant yüz elli ifadesi gördüğünüz gibi şu nokta, burayı da göstermiş olduk. Gelelim e, tanjant iki yüz elli. Tanjant iki yüz elli kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Hemen bakın hop yukarıya doğru alıyoruz. Bakın şurası da ne olacak o zaman? Tanjant iki yüz elli olmuş olacak. Arkadaşlar burada tanjant iki yüz elli ifadesi en büyük değer olmuş olacak gördüğünüz gibi. Peki en küçük ifade nedir? Kotanjant yüz ellidir. Neden? Kotanjant yüz elli ikinci bölgede negatiftir. O zaman buraya küçükten büyüğe doğru sıralanışta en küçük değerimiz kotanjant yüz elli. Sonra ne gelecek? Sinüs on. Sonra ne gelecek? Kosinüs yirmi. En son olarak da ne yazacağız? Yani en büyük nedir? Tanjant iki yüz elli.